Hello. <laughs> Dur oğlum. <laughs> Ne diye başlıyor? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çadırımızın kurulumunu yapacağız. Decathlon'dan aldığımız 4.1 Arpenaz Fresh Black çadırımız. Biz iki kamp bunu kullandık son iki kampımızda. Şimdi size tanıtımını ve kurulumunu yapacağız.
İlk önce içindeki malzemeleri tanıtalım size. Kurulum aparatları çıkıyor içinden. Bunlar çadır sabitleme aparatları. Bunlar
Şöyle de pollerimiz var. 3 tane. Zaten lastikli olduğu için birbirinin ucuna eklemesi çok kolay oluyor. Bunları şöyle kenara alalım.
Ve bir de çadırımız çıkıyor kutunun içinde. Ve bu arada ambalajlama da çok güzel olmuş. Taşıması çok kolay. 20 kilo muydu? Kaç kiloydu bunun?
Yani 20 değil de 10 kiloydu galiba. 10 kiloydu hatırladığım kadarıyla.
Biraz daha.
Bir senedir biz de çıkarmadık. Bakalım ne halde çadırımız.
Bu kadar.
Bu arada biz çadırımızı kurmadan önce altına şöyle bir branda kestirdik. Tam çadırımızın boylarında. Onu seriyoruz hasar görmemesi için. Yine burada da serelim. Hatta bizimki biraz büyük bile.
İki kat yapalım ya. Çok şey gerek yok. İki kat olsun.
Yok yok, düzgün yapalım. Zaten çadırımız büyük. Yaklaşık 10 metrekare. Anca bu kadar oluyor işte. Kurulumumuzu yapalım. Pollerimiz şu şekilde, içinde lastik var. Birbirine geçirdiğimiz zaman gayet kolay bir şekilde kurulmuş oluyor.
Bu şekilde. 3 tane polümüz var. Bir tanesi siyah, iki tanesi kırmızı. Şurada geçeceği yerler var. Burada da işaret koymuşlar. Kırmızı olan yer kırmızı pol diye. Şimdi ortadakini takalım kırmızı. İtekleme bir saniye.
Göndereyim mi?
Gönder.
Tamam. Diğerini takalım.
Bu siyah.
Tamam.
Öndeki de yine kırmızı. Bir saniye. Şimdi pollerimizi geçirdikten sonra çadırın uç kısmında şöyle ayaklar var. Görünüyor mu? Pollerin uçlarını buraya girdireceğiz. Taktım ben. Bence bu çadırı kurmanın en zor tarafı sadece bu kısım.
Az oldu.
Tamam. Arkayı takalım şimdi.
Tamam, ben taktım. Tamam.
Yatıralım böyle. Son olarak
Şu an çadırımızın kurulumunun %75'i bitti sayılır. Şimdi çadırımızı sabitleyeceğiz ama şöyle bir püf noktası var. Çadırımızı arkadan başlayıp öne doğru sabitlediğimiz zaman daha muntazam oluyor. Şöyle dört köşeden yap önce. Tutuyorum ben.
çadırın dört köşesini şunlarla sabitliyoruz öncelikle.
Çek biraz daha. Bir de şu yanlarda şöyle geçirme yerleri var. Onları da takmamız gerekiyor.
Orta taraflarını da bunlarla sabitliyoruz.
Önce bence şu ön tarafı da sabitle bir. Ondan sonra yanları ayarlarız. Şu şeyi kaldır biraz. Oradan değil.
Bu şekilde %90'ı bitti. Şu yanlardaki iplerle de ince ayarlarını yapacağız. Şu şekilde göstereyim. Mesela çadırın burasında havalandırması var. Üst tarafta yine havalandırması var. Oradan rüzgar akışı oluyor. Gelsene aşağı. Şu şekilde içerisini de gösterelim size. Bu ön kapısını şöyle bağlayabiliyoruz iç tarafta. Biz bu alanı şu tarafa şey koyuyoruz. Mutfak dolabımız var. Kamp dolabı. Yine Decathlon'dan aldığımız. O şekilde oraya mutfak eşyalarımızı koyuyoruz. İçerisi bu şekilde. Bir de bu çadırın özelliği fresh black olması. Yani yazın sıcağı içeriye çekmiyor. Şöyle. Hem de mesela dışarıdan giyindiğimiz zaman, ışık yaktığımız zaman dışarıdan görünmüyor.
Şurada şöyle havalandırma yeri var dediğim gibi. Şurada bir askılığı var. Kamp lambası asmak için. Buraya biz çift kişilik yatak koyuyoruz. Bir de şurada yanda gözleri var. Çift kişilik yatak koyuyoruz. Yanına eşyalarımızı koyuyoruz. Yani bayağı bir eşya alıyor. Şurada şöyle bir pencere detayı yapmışlar.
Sinekliği de var.
Sinekliği var.
Çift taraflı.
Şurayı da yine cam gibi yapmışlar. Açamadık. Şu şekilde. Yağmurlu havalarda burada oturup dışarıyı da izleyebiliriz. Şurada yine dediğim gibi havalandırması var. Burada da lamba asma yeri var. Yani çadırımız bu şekilde. Biz memnunuz. Herkese de tavsiye ederiz. Kurulumu da o kadar zor değil.
Burası havalandırma detayı. Bunu bağlarsak
Onu söylemiştim.
hem çadırı gergin tutarız hem de havalandırmayı açmış oluruz.
Evet. Orası ve şu alt taraf havalandırma.
Burasını gösterebilirsiniz.
Gösterdim orayı.
Şöyle buraya bağladığımız zaman
Hava sirkülasyonu oluyor. Çadır videomuz bu şekildeydi. Biz memnunuz çadırımızdan. Herkese tavsiye ederiz.